Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Cumanız mübarek olsun. Bugün on delille tevhidin ispatını yapacağız. Yani Cenab-ı Allah'ın birliğinin ispatını on delille yapmaya çalışacağız. Birincisi, bir eser ustasına delalet eder. Kitap katibe, eser ustaya, nasıl ki fiil faile delil ise, kainattaki bütün eserler ve Cenab-ı Allah'ın ilim, irade, kudretiyle yazmış olduğu bütün eserler onun varlığına ve birliğine delalet ederler. Nasıl ki bir inne ustasız olmaz, bir köy muhtarsız olmaz ve bir harf de katipsiz olmaz. Bir harf kendisini bir harf kadar gösterirken kendisini yazan katibini bir satır kadar ifade eder. Mesela A harfi A kadar kendisini ifade eder ama A harfi manen lisanı haliyle der ki, beni yazan akıl sahibi, hayat sahibi, ilim sahibi ve okuma yazmayı bilen, bakın sanatlı yazmışsa sanatkar ve görür, doyar, işitir. Bütün bunları ne yapmış olur? İfade etmiş olur. Çünkü bu sıfatlara sahip olmayan A harfini yazamaz. İkincisi, mucizelerle teyit edilen, müeyyed olan peygamberler de Cenab-ı Allah'ın varlığına, birliğine delildir. Nitekim o peygamberler Cenab-ı Allah'ın kendilerine verdiği mucizelerle kendilerinin peygamber olduğunu ispat etmişler. Mucize Allah'ın fiilidir. Hiçbir sebep ortada yokken e Cenab-ı Allah mesela Salih Aleyhisselam'a kayadan canlı deve çıkartıp doğuruyor. Yine aynı şekilde Hazreti e, İsa Aleyhisselam ölüleri diriltiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın parmağıyla ayı işaret edip ikiye ayırıyor ve Kur'an-ı Kerim ayetiyle sabit. Parmaklarından su akıyor, bir ordu içiyor. Bir insanın parmağından su akar mı? Kan akar. Bir orduyu içirecek kadar su mucizedir. Bir avuç yemekle bir orduyu doyuruyor. Bütün bunlar gösteriyor ki peygamberler Cenab-ı Allah'ın kudretiyle bunu yapıyorlar ve Allah'ın varlığını ve birliğini iddia ediyorlar. Onların davası bu. Üçüncüsü de Allah'ın kelamı olan kitaplar. Yüce Allah buyuruyor ki ben birim, varım ve benim kitabım bu.
Peki Cenab-ı Allah'ın dışında herhangi bir ilah olsaydı, o da ben de varım, benim de kitabım var, ben de peygamber gönderdim, ben de şunu yarattım demez miydi? Var mı böyle bir şey? Söz konusu değil. Dolayısıyla mucizevi olan mesela Kur'an-ı Azimüşşan kıyamete kadar bakidir ve mucizevi üzerinde icaz, yani mucizevi şeyler vardır, deliller vardır. Dolayısıyla bu da Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini ne yapıyor? İnsanlara ders veriyor. Bunun dışında kainattaki mükemmel düzen, nizam ve intizam, her şeyi birbirine bağlı olması. Mesela bir elmayı yapmak için ağaca, ağacı yapmak için bakın dünyaya, bahara, bahar için dünya için güneş sistemine, güneş sistemi için galaksilere, galaksi için bütün kainatın yaratılmasına ihtiyaç var. Dolayısıyla bir elmayı yaratamayan, bir kainatı yaratamayan bir elmayı yaratamaz. Çünkü kainattaki düzen, nizam, intizam birdir. Bu da Cenab-ı Allah'ın birliğini ne yapıyor? İspat ediyor. Beşincisi, kainattaki umumi kanunlar da bir kanun koyucunun varlığını ne yapıyor? İspat ediyor. Mesela bakıyorsunuz ki atomdaki sistem, yani ortasında çekirdek, etrafında elektronlar hızlı bir şekilde dönüyorlar. Hangi kanuna tabi ise güneş sistemi de aynı kanuna tabidir. Galaksiler de aynı kanuna tabidir. Dolayısıyla bu sistemi, bu kanunu kim kurmuşsa bütün kainatı yaratan odur. Bütün kainatı yaratamayan bir atomu yaratamaz. Bir atomu yaratmak için kainatı yaratacak ilim, irade, kudrete ihtiyaç vardır. Altıncısı, kainattaki bizi alakadar eden birlikler de Cenab-ı Allah'ın birliğine delildir. Ne gibi mesela? E diyelim dünyamızı ısıtan, ışıtan, aydınlatan güneş bir. E güneşin sahibi kimse, bütün güneşin aydınlattığı her yerin sahibi de odur. Aynı şekilde herkesin almış olduğu nefes hava bir. Sonra bakıyorsunuz ki efendim su bir, toprak bir. E bir topraktan binlerce çeşit, yüz binlerce çeşit bitkiyi çıkartmak, bir sudan milyonlarca tür varlıkları yaratmak, bir şeyden her şeyi, her şeyden bir şeyi yapmak ancak her şeyin Halık'ına has ve Kadir-i Zülcelal'e mahsus bir sıfattır. Bu da Cenab-ı Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren önemli bir delildir. Ayrıca bakıyorsunuz ki atomlar arasında mükemmel bir çekim sistemi var. Yani atomlar arasındaki sistem çekim ile güneş ve yıldızların arasındaki sistem aynı. Dolayısıyla bu da atomların da kainatın da bir elden çıktığını ne yapıyor? Göstermiş oluyor.
Sekizincisi varlıkların aciz, fakir, cahil, camid olması. Yani bakıyorsunuz ki bütün varlıklar hem acizdir, hem cansızdır, hem aklı yok, ilmi yok, iradesi yok. Şimdi bütün bunlar mesela toprak, hava, su gibi varlıklar ki e, tabiatçılar bunları müessir olarak kabul ediyorlar. Halbuki bir şeyi de müessir yani tesir olabilmesi için ilim, irade, kudret olması lazım. Halbuki Cenab-ı Allah en aciz şeylere en mükemmel şeyleri yaptırıyor. Bu gösteriyor ki demek ki arkasında o maddenin, o efendime söyleyeyim e, eşyanın arkasında ne var? Bir ilim, irade, kudret sahibi var. O işleri o yapıyor. Onları malzeme olarak kullanıyor. Nasıl ki mesela Ayasofya gibi büyük bir cami düşünün, mükemmel bir eser. Şimdi bu eserin ortaya çıkmasını oradaki taşlara bağlayabilir miyiz? O taşların arkasında ne vardır? Bakın, ilmi, iradesi, kudreti olan bir mühendis vardır, bir plan, bir program vardır. O plan, program çerçevesinde bakın çalışan, değil mi? Akıl sahibi, ilim sahibi, irade sahibi bir usta vardır. İşte bunun gibi kainatta mesela diyelim ki en aciz, en basit şey nedir? Diyelim ki toprak veya bir çekirdek. Bir çekirdekten kocaman bir ağaç ve ondan tonlarca meyve çıkarmak ancak Cenab-ı Allah'ın ilmi, irade, kudretiyle olur. O çekirdek onların gücü yetmez. Bu da Cenab-ı Allah'ın bakın kainattaki varlığını, birliğini ne yapıyor? Gösteriyor. Ayrıca bütün dinlerin, yani yeryüzündeki bütün dinlerin Allah'ın varlığına e, delil olmaları, Allah'ın varlığını iddia etmeleri, bu da Allah'ın varlığını gösteriyor. İhtilaf nereden kaynaklanıyor? Efendim şirk. Şirk nedir? Şirk Allah'ın sıfatlarını anlayamamaktır. Yani Cenab-ı Allah'ın birliğiyle beraber bütün kainattaki tasarrufunu, her yerde hazır nazır olmasını anlayamadıkları için Cenab-ı Hakk'ın yardımcıları var veya şerikleri var diye iddia etmeleri, bu şekilde meseleyi izah etmeye çalışmaları insanları ne yapıyor? Tevhidden şirke götürüyor. İşte yanlışlık buradan çıkıyor. Yani insanın anlamamasından çıkıyor. Akıl, aklın idrak etmemesinden çıkıyor. Halbuki e, akıl Allah'ın varlığını ve birliğini gerektirir. Neden? Çünkü kainattaki düzen, şimdiye kadar izah etmiş olduğumuz deliller de ne yapıyor? Bunu ispat ediyor. E, dolayısıyla İslamiyet bakın tevhid dini, yani Allah'ın birliğini ne yapıyor? İspat ediyor, ortaya koyuyor, iddia ediyor.
E, zaten Allah'ın dini birdir. O da İslam dinidir. Diğerleri bakıyorsun ki şirke düşmüşler. Mesela Hristiyanlık teslise, yani üçlü bir ilah anlayışına. Efendim e, başkaları da başka şekillerde mesela putperestler Allah'ın varlığını kabul etmekle beraber ne yapıyorlar? Putlara bir uluhiyet veriyorlar. Cenab-ı Hakk'ın yardımcısı olarak görüyorlar veya aracı olarak görüyorlar. Bütün bunlar ne yapmış oluyor? Şirk olmuş oluyor. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki ben bütün günahları affederim ama şirki affetmem.